Merhaba, Masmont'tan Necati, masmont.com. Dikişsiz sütyen iç çamaşırı otomasyonun kısaca size üretim sürecini anlatmak isteyeceğiz. Burada Zeynep Hanım'la birlikte dikişsiz sütyen, iç çamaşırı, buna benzer sınırsız dikişsiz ürünleri yapma olasılığı tanıyan yeni sistem tanıtmak isteyeceğiz. Başlangıç olarak Zeynep Hanım, burada başlangıç olarak ne yapıyoruz?
Burada başlangıç olarak ilk önce basım kısmı denilen presle jelatinimizle kumaşımızı bir hale getiriyoruz.
Yani burada mevcut kumaşın üzerine bu gramajına göre değişkenlik gösterebilir tabii ki. Böyle bir film kaplıyoruz. Bu filmin amacı burada herhangi bir hataya meyil vermemek için ve düz bir şekilde kumaşı taşıyabilmek için burada pres yapıyoruz. İnce bir filme gözüktüğü gibi. Akabininde yapılan her bir pres bir sonraki istasyonda istifleniyor. Bu şekilde istifliyoruz. Burada yüzlerce böyle yeni bir ürün istifleyebiliriz. Sürekli buradan bu tarafa önceden hazırlanmış kumaşların üzerine basılmış.
Burada stokluyoruz.
Stokluyoruz taşıyıcı filmlerle.
Evet,
taşıyıcı filmler burada hazırlanmış bir şekilde bir sonraki istasyona hazır. Bir sonraki istasyon silikon makinesi.
Evet, silikon makinalarımıza Geçiş yapıyoruz buradan.
Çalışıyor mu? Çalıştırabilirsin. Silikon makinesi hazır. Aldığımız filmi buraya diziyoruz. Burada film altta, film kısmının altta, üstte kumaş. Çünkü üst kısma silikon geliyor.
Evet.
Silikon geleceği için burada önceden hazırladık ve şu anda silikon için bir sonraki şey hazır. Burada sınırsız model, yüzlerce, binlerce müşterinin isteğine göre model yapılabilir. Askılı, askısız, agraflı, agrafsız, askılı, askısız, akabininde iç çamaşırı, korse, medikal ürünleri ama daha çok dikişsiz sütyen, aktif spor sütyenleri, fashion sütyenleri, günlük sütyenler, tamamen doğal silikonlar, tamamen insan sağlığı için hiçbir zararı olmayan ham madde silikonlar, kokusuz silikonlar kullanılarak insan sağlığı için herhangi bir zararı olmayan, bütün sertifikasyonları olan bir sistem. Bir sonraki istasyona alalım. Bir sonraki istasyonda kumaşın üst kısmı ve kumaşın alt kısmı, ürünün alt kısmı yani sütyenin alt kısmı geldi. Onu da bu şekilde.